Işık Üniversitesi'nde oturuyoruz. Evet.
Şey peki. Kim Kerem? Anne nerede? Beraber mi geliyor?
Hadi.
Ne? Sen manyak mısın lan akşam akşam? Gel gel gel.
<laughs> Nasıl ama? Bizim herhalde küfür basar dedim. Dün akşam gönderdiğim mesajı gördün mü?
Evet ya, yani becerisi yok.
O aralara ben abi Sedeni falan bir ekledim şey yaptım. Merhaba. Sağ ol, sen nasılsın?
Gelmiyor musun lan? Şşş. Gelmiyor musun?
İlgilensin ya. Beni göstermeyin abi. Seval ilgilensin. Seval ilgilensin diye oraya çay almaya gideriz hep birlikte. Hadi toparlayıp gidelim. Hadi gelince.
Su var mı su?